Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim.
Ya bizim O E'ler minyonları bıraktılar.
Aman bir boku beceremiyorlar.
Sağ sol yapıyorlar ormanda. Ya, M F ağzıma sıçtı. Neyse can doldurup gelelim hemen.
Kaç. Her şeyi yaptım kaç.
Eline sağlık.
Gerçekten de gördün mü onu? Ne kadar denedim gördün mü?
Gördüm. Evet. Bizimkiler çok kötüler ya. Bilmiyorum ne yapacağız bunlarla.
Ben grubu bilgi. Buraya. Beni al beni. Gel beni al.
Atla.
Aa tamam. Ananı.
N T.
Ananı. Bizimkiler varmış görmedim.
Ne oldu? İyiydi iyiydi bu arada.
Al beni al. Al beni alın.
Neredesin sen?
Hı. O öldü gerizekalı. Bu bu arada çok pis olay olur.
Bizi şu tarafa uçur.
Gördün mü? Her ortada düştüm.
Gördüm.
Herkesten kaçtım.
Atla.
Ne S S diyoruz. Neyi alacaktık? Ufuk.
Hadi olacak inşallah. Malphite ulti bakıyor ya. Belli tipinden. Onun kapana düşmeyeydi ki.
Ya, gördün mü beni?
Gördüm.
Alayım mı?
Yok, red bana lazım. Sana mavi salarız.
Neyse item alalım ya, paramız varmış.
Hmm. Geliyorlar. Çalınan baholar. Baholar.
Öyle mi?
Gördün mü?
Gördüm. Helal.
Oldu.
Geliyorum ben. Base'leyeceksin sen?
Beni,
Sen yanmışsın.
hmm.
Geldim. Ya- yana geçebilirsin duvardan.
Beni götürsen mi ya? Beni götür götür.
Oyun çok şey oldu ya. Değişik oldu. Hadi atla.
Nasıl ama?
Güzel.
Ama oyun beni alevlendirmekte haklıydı. O son hareketim.
Tabii ki.
Yakaladım base'de ya.
Malphite A P kasmış.
Gördün mü Malphite'ı ne kadar girdi? Beni öldürmeye mi götürüyor?
Hayır hayır.
Öldürmeye götürüyor.
Burada biri var mı? Yok mu? Harbi kimse yok. Bizimkiler nerede ya? Kaç kaç kaç. Q'un var mı? Çok iyi. Tamam tamam güzel. Kaçtın. <laughs> beş saniyem vardı hocam.
Ben para biriktiriyorum. Bu arada beni kolay kolay öldüremiyorlar. Dur dur şunu alayım dur. Dur. Hı.
Kaç lira lazım? Geldi mi?
Tamam bitti bitti.
Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim.
Avalon bitiyor mu şu an?
Bin, bakayım, bin olmuş lazım. Evet. Bin yüz olacak dur. Sonra ne alacaksın? Makber. Geldim.
Paramparça ettik. Sen ne yapıyorsun deli?
Benim o alevlenmem tek etkisi oldu.
Sürekli skill'in geliyor. Malphite çok vuruyor ya. Oyun bitti. Minyona bak minyona. Bak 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 nasıl atlıyor içeri gördün mü?
<laughs> Oy.